Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün çok sevinçliyim. Neden diyeceksiniz? Maalesef Hollandaca olarak Resulullah'ın hayatını anlatan bazı Arapça kitapların tercümesi dışında ciddi bir eser yoktu. Yıllardır bunun hasretini çektim. Allah razı olsun Osman Nuri Topbaş hocamız çok ciddi bir ilim ekibiyle, yani e, seçilen Hazreti Muhammed diye mükemmel bir eser yapmışlar. Biz de bunu Hollandaca'ya, Flemenkçe'ye tercüme ettirdik ve elhamdülillah çıktı. Benim Hollanda'da ve Belçika'da yaşayan bütün kardeşlerime önemli bir tavsiyem, bir defa herkesin anlayabileceği bir üslup, temel kaynaklar da var. Mutlaka alın. Yani bizim üniversitede şu anda kitap geldi ve biz peşin alanlara yüzde kırka yakın indirim de yapıyoruz. Yani ciddi bir indirim. Yani gelip alanlara yirmi euro gibi bir meblağ ucuz. Yani yoksa bu epeyce. Reklam yapmıyorum. Ailelerinize hediye veriyorum. altı yüz yetmiş sayfalık bir eser bu. Yani böyle bir eser Hollandaca kitaplarda gitseniz yetmiş seksen eurodan aşağı vermezler. Ama her Müslümanın evinde olması lazım diye düşünüyorum. Hatta merak eden Hollandalılara Peygamberimiz kimdir diye alın, dağıtın. E ben ancak bu kadar yapabiliyorum. Başka ne yapayım? Haydi bakalım. Şimdi nereye okuyacağız? El Mesneviyyül Arabiyyün Nuri'nin Şule'den son konuyu. Sadece zeyli kalacak değil mi? İ'lem, ey kardeşler bilin ki enne akli, Bediüzzaman diyor. Benim aklım kad yurafiku kalbi, kalbimle beraber arkadaş oluyor. Fi seyrihi, yürüyüşünde. Demek bir kalbin yürüyüşü var, bir de aklın yürüyüşü var. Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye'nin başında öyle diyor. Yani ben diyor başlangıçta aklen mi gideyim, kalben mi gideyim? <laughs> Yani ehli tasavvuf daha ziyade kalbi sülûkü tercih ediyor. Ama mütekellimin akli sülûkü, baktım ki diyor kalb ile aklı birleştir dedi diyor İmam Rabbani. Şimdi feyuti el kalbu, kalp veriyor. Meşhudehu zevkiye liyedil akli. Zevken tattığı, şehadet ettiği manaları aklın eline veriyor. Feyubrizuhul aklu ala adetihi. Akıl da kendi metoduna göre o kalbin zevk ettiği, şahit olduğu şeyi, manayı e, ortaya çıkarıyor. Fi suretil müberhenit temsili. Misal suretinde, ispatlı temsil suretinde ortaya koyuyor.
Ve min tilkel hakaiki, işte bu yani kalbimin aklıma havale ettiği, aklımın da delilli ve bürhanlı bir şekilde temsil olarak e, ortaya koyduğu hakikatlardan biri de şu. Ennel fatırel hakime, her şeyi ilk defa yoktan ve hikmetle yaratan Allah, kema ennehu ba'idun bila nihaye. Nasıl ki o yarattıklarından sınırsız bir şekilde uzaktır, kezalike karibun bila gaye, yine sınırsız bir şekilde yarattığı her şeye yakındır. Nasıl olur bu? Güneş gibi. <laughs> Misal verecek. Ve kema ennehu, nasıl ki Allah fi attalil attanil butuni, bizim içeride en diplerde zannettiğimiz şeylerin en içine kadar hulule şey yapar. Öyle değil mi? Hulul eder diyemeyiz. Bilir. Kezalike fevkal fevki. Bütün üstlerin üstündedir. Ve kema ennehu, nasıl ki Allah leyse dahilen, yarattığı ve sanat eseri olan hiçbir şeyin içinde değildir. Ama kezalik leyse haricen, dışında da değildir. Ne demek bu? Fe in şi'te, istersen fanzur ila asari rahmetil mensureti ala sathi kürretil ardi. Yer küresinin üzerine dağıtılmış olan, serpilmiş olan rahmet eserlerine bak. Nedir o rahmet eserleri? Güldür, dikendir, meyvedir, ottur, odundur, hayvandır, insandır, hepsi. Bak. Ve ila ma'mulati kudretil menşureti fi devairi sahaifil ardi. Yeryüzü sayfalarının dairelerine yayınlanmış olan kudretinin mamulatına bak. Lituşahide, ta ki bizzat göresin. Hâde sırra, bu dediğim sırrı mutelemmi'an min suturiha. O yeryüzü sayfaları ve yer küresinin sathında yayılmış olan eserlerin satırları içinden parlarken göresin. İz, çünkü lâbudde lisani'in zerreteyni. Allah Allah. Her sanatkarın iki zerresi olacak. Ev zehreteyni, iki çiçeği. Ev semereteyni, iki meyvesi. Ev nahleteyni, iki e, ne derler nahleteyn? Bal arısı demek. Değil mi? Ha. Fi mekaneyni, iki ayrı yerde. Fi anin vakit, aynı anda. Min bu'din, uzaktan olunca eziyet minel bu'di beynehuma. Allah Allah. Aralarındaki en uzak uzaklık manasında. Ve izâ kânete fil kürreti ve daireti, bir daire ve küre içinde olunca ikisi de ma tehallülü a'zamil kavsi beynehuma. Halbuki aralarına yani en büyük bir şey, Parantez girmiş yani araları uzak. Yani bunu şöyle misal verelim ki anlayalım. Biliyorsun Cenab-ı Hak isimleri ve sıfatlarıyla bize çok yakın. Can damarımızdan yakın. Ama zatıyla bizden çok uzak. Tıpkı güneşin ışığıyla bilmem nesiyle bize yakın ama zatıyla bizden uzak olun. Fehineyzin o zaman la budde lil mukabeleti tammeti. Tam bir mukabele lazım. Alet tesavi daruriyetil meşhudeti. Müşahede ettiğimiz zaruri eşitlik olabilmesi için min ba'din bila haddin, sınırsız uzaklıkta olanla yakın olan o mümkün değil. Hâzâ fî veçhi zâhiri. Bu görünen tarafı. Ve fî canibil mülki, mülk ciheti böyle. Ve emmâ fî veçhil batini. Ama iç alemi noktayı nazarından bakarsan ve fî cihetil melekûti, melekût cihetiyle bakarsan felâ budde gerekir litesâvil mukabeleti bila keyfiyye. Hiçbir nasılını düşünmeden, yani mukabelenin eşit olması için el meşhudeti fi kemali suhuletil icadi ve süratihi. Yani icat, icadın kolay oluşu, süratin aşırı derecede oluşu ve biz görüyoruz bunu. Ma'cudil mutlaki, sanki Cenab-ı Hak bizzat yanında gibi değil mi? Yani nihayetsiz, kayıtsız bir cömertlik, filitkanil mutlaki, tam bir sanat mükemmelliği, min kurbin bila nihaye. Sınırsız bir yakınlık var. Ötekinde uzaklık, ötekinde yakınlık. La ke kurbil merkezi, merkezin kenara, çevreye uzaklığı gibi değil. Litefavüti nisebi nikati devairil mütedahileti bin nisbeti ilel merkezi. Merkeze nispetle onun çevresini çeviren iç içe dairelerin uzaklığı farklı farklı. Bu öyle değil. Hepsini aynı yakınlıkta. Hmm. Ama aynı uzaklıkta. <laughs> Ma ennehu la tefavute bin nisbeti ilel mucidi. Halbuki kainattaki sanat eserlerini yaratmayı icat eden noktasında farklılık yok. Hepsine aynı yakınlık. Ellezi etkane kulle şeyin sun'an. Sanat itibariyle her şeyi mükemmel yapan ve ahsene külle şeyin halaka, yarattığı her şeyi en güzel yaratan. Naam. İşte evet, hâze sır. Bu sır min hasaisi dairetil vücubi ve tecerrüt. Allah'ın vücub dairesi. Biliyorsun daire-i vücub dediği esma ve sıfat dairesi. Zat dairesi ve bir de maddeden mücerret oluşu, zamandan, mekandan mücerret oluşu. Çünkü biz mücerret olmayınca o zaman hem çok uzak hem de çok yakın olamıyoruz. Ha ve min havasil itlaki, bir de her şeyinde kayıt bulunmayışı.
Ve min hususiyati tecellil ehadiyeti fil vahdeti. Birlik içinde ehadiyetin tecellisi, zatının bütün sıfatlarıyla. Ve min levazimi mübayeneti mahiyetil failil asliyi lil münfaili zilli. Gölgede kalan ve de sıfat ve isimlerin etkisi altında bulunan şeyle asli failin mahiyetinin birbirine aykırı oluşunun gereklerinden dolayı. Mesela, mesela velillahil meselü ala. Verilecek en yüksek misaller Allah'a aittir elbette ki bu ayet. İnne lizâti şemsi kurben bila haddin. Güneşin kendisi nihayetsiz yakındır. Nereye? Nereden? Min temasiliha fil meraya ve lezahir. Çiçeklerde ve aynalardaki temsilleri yoluyla. Öyle değil mi? Yani akisleri, yansımaları. İzzatü şemsi, çünkü güneşin zatı kayyumü temasili. O yansımaların esas onu ayakta tutan şey zatıdır. Ve akrabu ileyha min lasiqiha. Ona bitişik olandan daha yakın. Öyle değil mi? Bel min enfusiha, kendisinden daha yakın. Lasika dediği o akislerinin bulunduğu şey. Lasik dediği mesela çiçek, mesela ayna. Belki kendinden daha yakın. Ve keza aynı şekilde laha, o güneşin bödün bila haddin. Öyle değil mi? Sınırsız bir uzaklığı da var. Min tilkel zilali, o gölgelerden. İdla yeteyesser. Hiç kolay değil. Bel la yümkün. Mümkün de değil. Kat'ul mesafetil mütehallileti beyne zilli mütemekkini fi mir'atike ve beynel asl. Asıl güneşle senin aynanda bulunan gölge arasındaki mesafeyi kat etmek mümkün değil. Öyle değil mi? Fesubhane. O zaman tenzih ve takdis ediyoruz. Men tekaddese anil eşbahi zatuh. Zatı ona benzeyenlerden mukaddes olan Allah'ı. Ve tenezzehet an müşabehetil emsali sıfatuh. Sıfatları benzerlerine benzemekten uzak olan Rabbimizi tenzih ve takdis ediyoruz. Zira Allah huvel evvelu, her şeyin başı o. Vel ahiru, her şeyin sonu o. Vel zahiru, her şeyin dışı ona ait. Vel batunu, iç alemi de. Ve huve bi kulli şeyin alim, her şeyi çok iyi biliyor. Allahümme, ey Allah'ımız, ya adlu, ey mutlak adil olan, ya hakemu, ey nizam ve intizamı hakim kılan, ya alimu, ey her şeyi bilen Allah, ya hakimu, ey her şeyi hikmetle yaratan Rabbimiz. İnnehu leyse fir riyahi merratun Ve la fis-sehabi katratun ve la fi'r-ru'udi zecratun ve la fil buruki lem'atun ve la fi'r-riyadi zühratun ve la fil cinani semeratun ve la fil hevai nahletun ve la fi'n nebati sıbgatun ve la fil hayvani san'atun ve la fil vücudi zinetun ve la fil kevni zerratun ve la fil halqi nizamun ve la fil fitrati mizanun ve la fil arşi şey'un ve la fil kürsiyyi şe'nun ve la fis semai necmun ve la fil ardi ayetun illa ve hiye leke edilletun şehidat. Ya Rab, Ya Rab, rüzgarların bir defa bile esmesi, esmesin esmesi, bulutlardaki tek bir damla bile, gök gürültülerindeki tek bir seslenme, şiddetle sarsma ve şimşeklerdeki tek bir parıltı, bahçelerdeki tek bir çiçek, bostanlardaki tek bir meyve, havadaki tek bir bal arısı, bence bu bal arısı değil ama tam şey yaptık. Bitkilerdeki o güzel bir tek renk, hayvanlardaki tek bir sanat, varlık alemindeki tek bir süs, şu kainattaki tek bir zerre, şu yaratılanlardaki nizam, şu yaratılıştaki ölçülülük, şu arştaki hiçbir şey, kürsüdeki hiçbir hal, göklerdeki hiçbir yıldız, yeryüzündeki hiçbir ayet yoktur ki seni gösteren deliller olmasın, sana şahitlik eden deliller olmasın. Ve ayatun teşhedü, bütün bunlar şahitlik ediyor ki ala enneke vacibun, sen vacibil vücutsun. Vahidun, sıfatlarında teksin. Ehadun, zatında teksin. Samedun, hiçbir şeye mühtaç değilsin ama her şey sana mühtaç. Ve berahinu neyyiretun şahidatun ala enneke entallah. Bütün bu saydıklarımız senin tek Allah olduğuna şahitlik eden nurlu bürhanlardır. Ve ente allamul guyub. Sen gaybı çok iyi bilensin. Muhricül hubub. Daneleri toprakların altından çıkaran ve bitirensin. Müsahhirül kulub. Kalpleri istediğine müsahhar kılansın. Cemi'ul halki mekhurune tahta kudretik. Bütün yaratılanlar senin kudretinin ne boyun eğmiş durumdalar. Kulubuhum fi kabdatik. Kalpleri senin kudretinin kabzasında. Nevasihim biyedik. Perçemleri senin yedi kudretinde.
Mekaliduhum ledeyk. Her şeyin anahtarı senin yanında. La teteharraku zerretun illa biiznik. Senin iznin olmadan kainatta bir atom bile hareket edemez Allah'ım. Ya ilahel evveline vel ahirin. Ey öncekilerin ve sonra geleceklerin Allah'ı. Ya Rabbe Muhammedin aleyhissalatu vesselamu ve İbrahim'e ve Cebrail'e ve Mikail'e aleyhisselam. Ey Hazreti Muhammed'in, İbrahim aleyhisselamın, Cebrail ve Mikail aleyhisselamın Rabbi olan Allah'ım. Nes'elüke bismikel azim. Senin büyük adınla senden istiyoruz. Ve bi nuri veçhikel kerim. Senin şerefli olan rızanın nuru için, yüzün suyu hürmetine istiyoruz. Ve bidinikel kavim. Sağlam olan dini mübinin İslam hakkı için istiyoruz. Ve bi sıratikel müstakim. Sırat-ı müstakim olan senin dinin hürmetine. Ve bis seb'il mesani. Yedi ayetten teşekkül eden Fatiha hürmetine. Ve bil Kur'anil azim. O büyük olan Kur'an'ın hürmetine. Ve bi elfi elfi kul huvallahu ahad. Binlerce defa okunan kul huvallah hürmetine. Ve bi elfi elfi Fatihatil kitab. Binlerce defa okunan Fatiha hürmetine. Ve bi esmaikel husna. Güzel isimlerin hürmetine. Ve bismikel azam. İsmi azam olan Allah ismi hürmetine. Ve bil haceril esvedi. Hacer-i esved hürmetine. Ve bi beytikel mükerremi. Şerefli olan Kabe hürmetine. Ve bi leyletil kadri. Kadir gecesi hürmetine. Ve bi Ramazanil muazzami. O büyük ay olan şu Ramazan hürmetine. Ve bi enbiyaikel mükerramin. Şerefli peygamberlerin hürmetine. Ve bi habibikel ekrami. Şerefli olan sevgilin Resulullah hürmetine. Sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. En terhame ümmete Muhammed. Muhammed ümmetine rahmet etmeni istiyoruz ya Rabbi senden. Özellikle Filistinlilere, hain, katil ve şerefsiz olan Amerika ve İsrail karşısında merhamet etmeni istiyoruz. Veşrah sudurahum lil imani ve İslam. Bütün ümmeti Muhammed'in gönüllerini iman ve İslam'a aç bu mübarek günlerde. Ve sellimna min şerril melahideti. Bizi, ümmeti Muhammed'i inkarcıların ve de alçak Yahudilerin şerrinden koru. Ve sellim dinena, dinimizi de koru. Ve nevvir bürhanel Kur'an, Kur'an'ın delillerini bütün dünyada aydınlat ve ışıklat. Ve azzım şeriatel İslam, İslam şeriatını bütün gönüller ve kalplerde, akıllarda büyüt ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin. El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki.